Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir efendim. Bugün yine neredeyiz? Anubis adasındayız. Yani şu ada beni yordu be. Vallahi yordu. Arkadaşlar buradan birinci olmadan gidemiyoruz. Oo. O nasıl bir vuruştur? Yani illaki buradan çıkmamız gerekiyor. Çünkü canlanma kartını başka türlü alamıyoruz. Herkesi vuracağız. Çok değişik ya. Geldi. Hayır. Aa. Kaldırmamış. Buradan vurur muyum? Abi dans etmiyor adam bak. Ya nasıl bir saçmalık bu? Arkadaşlar adama bak, dans bombası atıyorum. Adam bildiğin at gibi koşuyor ya. Nerede bu dünyanın adaleti? Ayak izi. Aa, bedava kill. Osmanlı adam mı? Allah Allah. Arkadaşlar hemen şöyle lootumu yaptım. A K M'ye geçtim. U M P ile ikisi var ya, canavar. Aa, gemide. Gider mi o bomba? Önümde de var. Oy, baydım. Ya Diewro kardeşim sakin ol be. Hadi be. Oynayacağım buna. Arkamda geliyor, hayır. Bir saniye, bir saniye. Dışarıda. Havaya bakıyor. Enes. Enes ne yapıyor? Abi Enes'in kilini çekelim. Gemideki captain çalmasın. Geliyor. Selamünaleyküm. A B N yaman ha. Herkes bu kadar yaman olamıyor. Adama baksana, direkt rush attı bana. Arkadaşlar son sekiz kişi. Vallahi onlar da bu tarafta bir yerdeydi. Pusmazlarsa onları da halledebiliriz. Biri burada. Lan dışarıdan geliyor. Baygın. Yelek lazım, dur. Lan bizi sıkıntıya sokuyorsun bak. Tamam, kitimi basayım, üstteki adama da oynayacağım. Biri birini baydı galiba. Geliyor. Hayır. Kaçın.
Abi biri bu havada denizde yüzüyor. Şaka gibi. Kardeşim Antalyalısın herhalde sen de. Hemşeri. Adamla hemşeri çıktık vay. Allah. Bir dakika, baygın var arkadaşlar. Alır mıyım bunu? Yalnız benim baygın çalınabilir. Allah'ım ya. Ya Hüseyin. Burada adam mı tutur ya? Şimdi geliyor. İki kişi. Kardeşim sen bir dans et, sen bir gol bas diye. Al işte. Bakeo. Çek onu. Son iki kaldı. Tamam bu tek. Aa! Ulan make... Aa ben Makeo'yu çekmedim değil mi? Sadece baydım. O zaman bitti arkadaşlar. M dörde geçtim. Oo. Ya burayı temizleyince bana bir rahatlık geliyor. Yalnız arkadaşlar ne yaparsam yapayım on iki kill'i geçemiyorum. Galiba hep on iki kill'le çıkıyoruz buradan. Bakalım Lamborghini bize ne verecek? Abi yine P doksan verdi ya. Vallahi arkadaşlar alıyorum. Hakkınızı helal edin. Şu mermileri almam lazım. Hadi bakalım. Çıkabiliriz buradan. Neyse portalı kullanmayalım ya. Boşa gitmesin. Ya beni görüp de nereden sıkıyorsun birader? Aha. Lan lan mouse dönmüyor. Hayır. Abi az da ölüyordum ha. Gel gel kardeşim gel. Hadi at kafayı, at kafayı. Ya kaçıyor ya. Nasıl bayılmıyorsun? Ya bu çatıdaki adamın ne yaptığını çözemedim. Atladı yine bir yerlere. O geldi. Baygın. Gel gel. Gel ulan, gel ulan. Kaçma. Allah. Lan kaçsan da olurmuş ha kaptan. Ulan bu geminin kaptanı mı yoksa? Kaptan sakin ol dostum. Buradaki arkadaşını kaldırmış olabilir.
Direkt oynayalım buna. Alttaki bottur. O gerçek. Ulan. Adama bak. C E. Yılmaz. Bir tık şaşırdın gibi Yılmaz. Tamam, bu da gitti. Son galiba iki. Bunları nasıl halledeceğiz? Sıkıntı üstüne sıkıntı. O bombayı yersin bence. Bu. Ya. Dediğim mi adam biraz psikopat gibi ha. O şu an dans edecek. Aynen yakalandı. Tamam, ben onu buradan vururum. Ulan. Direkt oynayalım mı arkadaşlar? Şunu boyarım. Karamikola geldi. Direkt rushladım. Altta. Lan. Ya saçmaladım. Abi adamı merdivende beklemiyordum. Merdivende görünce şok oldum. Şok olmamla ölmem bir oldu. Bak arabayla kaçıyorlar bir de, Allah'ım ya. Gel gel. M dört bulmuşum bir de. Ya kaçamazsın Onur. Nere? Ya şu canlanma kartının altta sonra ölüyoruz ya. Böyle M dört A K M falan veriyor. Bu güncelleme mesela bayağı iyi olmuş. iki level kask, yelek. Bizim loot ne olmuş? Oy, lootumuzu ellememişler. Ya dostum. Benim loot'a zaten dokunamazdınız da neyse. Bunlar savaşıyor. Baygın. Nasıl ölmüyorsun? Oynayalım oraya. Alım da var. Oo. Tamam, o killleri çekeceğim abi. Bayılma bayılma. Geliyorum. Yalnız kaldırma yerinde de adam var. Şu kayadan bir bombamız varsa dans bombası falan atabilirim.
Ya bir dur, vurma ya. Bir bandaj kit döneceğim. Sağ görüyor mu? Görme, tamam. Lan! Abi adamın beklediği yere bak ya. Şaka gibi ya. Arkadaşlar on altı kill üç bin elli altı hasarla çok güzel maçtı. Yani o adam beni vurmasa çok güzel yaşayacaktım. Hatta bunları vurup sonra canlanmaya rush atacaktım falan. Oo, tadından yenmeyecekti maçın ama maalesef diğer maça geçiyoruz. Güzel bir iniş yine ikinci maçtan efendim. Bu sefer ekstra ekstra aksiyonlu ve winli bir maç olacağını düşünerek iniş yaptık ama bakalım ne olacak. D B S, ooo, oyun başı akar. Gelin gelin. Yani bu D B S'in hasarının falan düştüğü yok. Şuna baksana. Üstümde de biri var. Hatta var ya, ben direkt üsttekini oynayayım mı arkadaşlar? Bu silah sesini de bizi bile duymuyor. Kardeşim. Buradayım burada. Sen nereye kaçıyorsun Zayn? Zayn. Ah be Zayn. Yalnız bu bölgeye çok fazla adam iniyor ya. Vallahi benim kafam götürmüyor bunu. Yani on yedi kişi nedir birader? Lan nereye gittik? Lebnok. Hadi bakalım arkadaşlar. Durmadan hemen sağ sol nere varsa oraya oynayalım. Adamın olduğu yerde biz varız. Benim Zayn'ın kili geldi mi bu arada? Onu biraz gözden kaçırmış olabilirim. Zayn. Lan Zayn neredesin? Baygın. Güzel. Önümde. Gördüm onu da. Nereye gitti o? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu da balkon kuşu işte. Ne yapsın, kaçıyor. La. Ya bu oyuncular biliyor bu oyunu ya. D B S'i kullanalım mı? Gel. Gel bir D B S'in tadına bak bir gel. Baygın mı o? Baygın. Hop. Kaç kişisiniz? Kalabalıkmış arkadaşlar bunlar. Sağlık çantası basmak daha mantıklı. Hmm, demek arkadaşına sürüneceksin. Öyle bir şey izin vermeyeceğimi biliyorsun bence. Benim buna bir şekilde oynamam lazım. Bence var ya, trambolinle direkt çıkalım arkadaşlar. Trambolini hallederiz.
Molotov çekiyor hala. Bak pim sesini duyunca rushlayacak o yüzden. Ne yapıyorsun? Bir tık delirdin herhalde. Adam ne yaptı kendisi bile fark etmedi. on killimiz oldu arkadaşlar. Gene on iki kille çıkacağız muhtemelen buradan. Burada ne varsa on ikiyi geçemiyoruz. Vallahi geçemiyoruz bak. Şu an on kill var. Hayatta kalan dört kişi. Bakalım on dört mü on iki mi? Çok merak ettim. Arkadaşlar M yirmi dördü aldım. D B S'in mermisi kalmadı. Bir de zaten D B S kullanmak isteyen yok. Siz de kullanmayın, tavsiye etmem. Adam geldi. Evet dört kişiler galiba. Bir tane daha dans bombası atıp direkt rushlayacağım. Kapıya bekleyemezler zaten şu an. Kardeşim yan bakayım. O da molotof çekti. Tamam bir tane patlayacak abi. Rahat. Aha. Tamam. Hemen soldan şöyle açılıyorum. Bak bedava bomba da var. Ne gördüm. Al bakayım. Oh! Ulan üç kişi mi? Rekor kırdık. on üç kille çıkacağız. Hatta on dört yaparız. Tamam. Daha önce aldım ya on dört burada. Bence almadım arkadaşlar. Benim aklıma niyeyse on iki kazınmış. O sonuncuyu da bulduk mu on dört kille buradan ayrılacağız. Tabii cini önce açmamız lazım. Abi şöyle her yeri sisledim. Vallahi adam fena pusuyor ha. Ya pusuyor ya A F K. Ben de işimi riske atmayacağım için hemen her yeri sisledim. P doksan verdi. Oynamayacağım. Bence A K M M yirmi dört iyidir. Şöyle bir tane de portal açtım. Direkt çıkış kapısına yönelmek için. İşte buna da I Q deniyor arkadaşlar. Buradan bir S K S'li sıkan vardı. Ben mi yanlış duydum? Aa portal açtı. Ulan. Dur dur. Onu yakalarız. Tek mi acaba? Hala kaçıyor. Şuradaydı bak. Hadi dedi.
Aha. Hop. Bir tane daha yaptık mı bu sefer tutar. Berke Pro Max mi? Yeni telefon mu bu? iPhone'u bıraktılar, artık Berke Pro Max oynuyorlar. Yalnız ben orada bir tane daha adam olduğunu düşünüyorum. Portaldan geçen bu değildi sanki. Aynen orada bir şey vardı, adam mı o? Sis de var abi. Ya bak şu adamsa olay olur ha. Aha. Bir tane daha var. Adam değil miymiş? Aa adammış lan. Ben motor falan sandım. Saçmalığa gel. Çantasına mı sıkmışım? Bak kayada bence. Şöyle bir tane portal açıp en soldan açılıyorum şu an. Adam benim en soldan açacağımı tahmin etmeyeceği için bak bana açık verecek. Şu an görüyorsunuz. Odin Valhalla. Hadi bakalım. Çok güzeldi. Burayı temizledik. on altı kill. Devam. Bot galiba o. A F K mı sıkıyor? A F K vardır kesin. Aynen. Bekle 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 bitirme. Geldim. Diewro abin geldi botçuk. Tamam bak bu bot değil şu bot. Ben bunu bazı videolarımda da söylüyorum arkadaşlar. Botların görevi oyundan düşmüş adamları ortadan kaldırmak. Çünkü millet bedavaya renk kasmasın diye. Mesela ben burada oyundan çıktım diyelim. Oyun alanı bura kapanırsa sıkıntı yani. Durduk yere artı almış olacağım. Bu da haksızlığa girer bence. Deminen Grip Grace. Abi çok kasıyor. O Mirado'yu yakalayabilseydik iyi olurdu da. Fişek attılar. Oo. Tam vakti. Oynayacağım oraya. Tam bir tane de attı. Adam var ya. Canına susamış. Bekle kardeşim geldim. Kaç kişi? Bir kişi mi? Allah Allah. Aa benzin bitti. Yapma. Ölür müyüm? Ölmedim. Öldüm, öldüm, öldüm. Ya oğlum şansa bak ya. Uçakta ne benzini ya? Pardon o halıydı değil mi? <laughs> Abi ben o drop'u alacağım. Kafaya koydum. Yalnız gemide adam varsa beni mefta eder. A K M vermiş oyun. İnenler var ha. Arabayla ezer miyim? Bence ezerim. Bak bir deneyeceğim. Şu arabayla ezme merakımdan genelde ölüyorum. Ama bu kez yapacağım. Kardeşim ezemedim ya. Allah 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 Allah. Yapma.
Canı çok az. Baydılar onu galiba. Aha. Şu baygını bir çekin. Tamam, bedava kill. Şunu çalmasınlar. Arkadaşlar ne yapsak? Vallahi benim acil loot yapmam lazım. dokuz mermi kaldı. Sıkıntı. Tamam, M on altı iyidir abi. Uzi'yi almayacağım. Ya bizim burayı bir şekilde çözmemiz lazım. Allah'tan oyun portal veriyor da. Şunları vurup oynayabilirim. Drop da yok herhalde adam ya. Aa. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, P doksan. Aldım valla. Abi güzel. Ulan diğer portalın süresi bitmiş. Ya yapma. Sen nereden geldin? yirmi iki kill, üç bin dört yüz kırk iki hasarla çok güzel maçtı arkadaşlar. Yani o adam oraya nasıl geldi harbiden anlamıyorum ya. Çok hızlı hareket ediyorlar. Muhtemelen portalla geldi. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Bugün win alamadım. Bugün alamadım ama bundan sonraki videolarda win alacağım. Tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Valla zamanım yetişmedi. Şu an bu iki maçı atmak zorunda kalacağım mecburen. İnşallah bunun telafisi gelecek. İzleyen herkese çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayalım. Yarın on iki sıfırda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.